Evet, yol burada bitiyor. Getirdiği yer bir sahil. Aşağı kaç kilometre geldim mi bilmiyorum ama buradan ötesi yok gibi bir şey. İşte şurada gördüğünüz işte ufak tefek diyeceğim hamaklar sermişler. Dinlenme yerleri var. İşte şurada bir bembeyaz bir baba çocuğuyla şey yapıyor. İşte benim geldiğim yön şu taraf. İşte şöyle bir şeyler var. Dinlenme alanları var. Ama bir şey yiyebilir miyiz bilemiyorum. İçecek olarak soğuk Fanta, kola falan gördüm ama hani bira gözüme batmadı. Var mıdır yok mudur bilmiyorum. İşte buranın herhalde yöre halkının denize, kumsala gelmek için gittiği geldiği yer burası tahmin ediyorum. Fena da değil. Yani şu anda kimsecikler yok. Şöyle işte lastikler var, can yelekleri var. Herhalde onları kiralıyor insanlar. Böyle gölgede şu hamakların altında. Çok pejmürde bir görünüşü var gerçi ama işte diyorum ya işte yaşam tarzları bu yöre halkına hitap eden şekilde düşünülmüş, yapılmış herhalde. Ama güzel. Yani tatlı su işte güzel. Yani ne kadar yine yürüyerek çekiyorum. İşte bakın ileride de girmiş insanlar. Bu böyle gidiyor ama işte tesis denilen yer şöyle uzaktan, hatta yine bir deneyelim bakalım yakınlaştırabiliyor muyuz şu karşı kıyıyı. İşte yakınlaştırdıysa da ben şimdi pek bir şey seçemiyorum. Şu ortada yine adamsı bir yer var. Heh, şurası galiba. Evet, bu tam denizin ortası, daha fazla yanaş şey olmuyor. Adamsı bir yer yapılmış. Evet, genel anlamda böyle bir yer. Böyle bir ortam. Heh, bence güzel bir ortamda yani. Sessiz, sakin. Bizim için tek sıkıntı işte rahat yiyememek. Yani ne olduklarını bilememek. İçecek yine buluyorsun. Su her yerde su. Veyahut da işte fantası, kolası falan buluyorsun ama bir karnımı doyurayım diyeceğin tarzda işte neler var ona aklımız ermiyor. Şimdilik böyle.